Merhabalar dostlarım, bugün karşınızda hep duyduğunuz o ses var. Bugün kendim olarak konuşurum. Kendi metnim, kendi listem ve kendi editimiyle karşınızdayım. Benim için de bir ilk olacak ama hadi bakalım. Şimdi başlıkta da gördüğünüz gibi sizler için düşük sistemlerde sıkılmadan oynayabileceğiniz oyunları listeleyeceğim. Merak etmeyin, elimden geldiğince kaliteli ve bol eğlence sunanları sizlere önereceğim. Madness Project Nexus, animasyon serisini izleyen bilir. Sadece bir radyonun başlattığı bu serüven yıllar sonra buralara kadar geldi. İşte tam da bu yüzden bu deliliği anlatmadan geçemeyeceğim. Çeşitli silah havuzu ile düşmanlarınızı paramparça edebilir ya da savaş alanında boşlamamanın önemini biraz sert bir yöntem ile onlara gösterebilirsiniz. Aynı zamanda size kendi hikayesini sunmak ile kalmayıp kendi deliliğinizi özgürce yaşayabilmeniz için ayrı bir hikaye sunuyor. Burada kendi karakterinizin kökenini seçebilir, kendilerine has güçleriyle daha önce görmediğiniz takedownlar izleyebilirsiniz. Speedrunners, şu oyunun verdiği heyecanı başka oyunda almadım. Tabi bu kişisel düşünceyi bir kenara bırakırsam oyunun grafik yönünden ziyade oynanışının ön planda olduğunu anlamışsınızdır. Hız kesmeyen oynanışı ile her saniye sizi bir kovalamacı içinde bırakan bu oyunu denemenizi kesinlikle öneririm. Fiziği böyle basit bir oyunda kullanarak momentum yakalayabileceğinizi biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz. Şimdi gidin, hızlanın ve rakiplerinizi birer birer eleyin. Book of Yog. Steam'de ücretsiz bir şekilde bulabileceğiniz bu oyun eminim ki oynayanlarına Legend Online'ı hatırlatacak. Gerçi Facebook'tan kaldırıldıktan sonra daha Legend Online oynayan kaldı mı fazla bilmiyorum. Ama eğer bakmak isterseniz anime karakterleriyle dolu versiyonu diyebilirim size. Oyun tıpkı Legend Online gibi kuş bakışı bir açıda sizi karşılarken aynı zamanda savaşlarınızı da aynı ortam üzerinde yapmanızı sağlıyor. AFK farm sistemiyle oynamadığınız süre içerisindeki zamanda item kasabilir ve bu itemler ile karakterlerinizi çok daha güçlendirebilirsiniz. Hızlı bir başlangıca sahip bu oyunun basit oynanışı ile sizleri saatler süren bir eğlence bekliyor. Risk of Rain 2. Dürüst olacağım, bu oyun düşük sistemleri birazcık zorlayabilir ama inanın bana buna değer. Tek bir turunun bile bir saatlik oynayış sunduğu bu oyun inanın sizi ekran başından ayırmayacak. Tabi eğer istediğiniz buysa. Hızlı oynanışı ve çeşit çeşit itemler ile süslediğiniz ve güçlendiğiniz bu oyunda düşmanlarınız siz güçlerken armut toplamıyor olması da bir artı tabi. Hem oyuna başlarken hem de oyunun içerisindeki artan zorluk dereceleri ve karakter çeşitliliği ile tekrar ve tekrar kendisini oynatmasını sağlayacak ve her seferinde sizi eğlendirecektir. Evet, kısa ve öz bir liste olduğunun farkındayım ama inanıyorum ki bu liste sizler için bir değişiklik olacaktır. Bol bol eğleneceğinizi umarak sizlere veda ediyorum. Hoşçakalın.